Kızlar ne kadar güzel güller varmış. Bu gülün ismi yabani gül, biliyor musunuz? Dikkat edin elinize batmasın.
Ben bunu aldım.
Çok güzel. Aman Allah'ım ne kadar güzel bir gülmüş bu Aliş. Mina bakayım anneciğim güllerine. Ay ay ne kadar güzel gül bunlar. Toplayın ıslayalım, tamam mı? Çok güzel.
Bir şey getirip bunları.
Aman Allah'ım Dora Evren sen de toparlayacak mısın? Çiçek al, bu senin olsun, al. Al anneciğim, çok güzel. Ne kadar güzel çiçekler değil mi annem? Mina? Mina papatya mı toplayacak acaba? Neredesin Mina Seryan?
Bak.
Hani bakayım. Ay çok güzel ya. Sanki burası çiçek bahçesi. Değil mi? <laughs> Aliş düştü yere. Bakayım o çiçeği. Ay bu da çok güzelmiş Aliş.
Ben Mina'ya
Tamam. Dora Evren, yanına arkadaş mı geldi annem? Yanına arkadaş mı geldi?
Bu çiçekler ne kadar güzel.
Değil mi Aliş? Bu çiçekler çok güzel. Ben de çok beğendim. Poşet mi getirdin sen çiçek toplamak için Mina Seryal?
Aa!
Ne oldu Aliş? Aa, burada da bir sürü sarı çiçekler var. Aman Allah'ım, buranın her tarafı çiçek bahçesiymiş ya.
Ay!
Ay çok güzeller. Teşekkürler Aliş.
3 tane.
Çocuklar biz çiçek toplamaya devam ediyoruz. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.
Görüşürüz.